Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Aferin lan.
Helal.
Aferin sana. Gördüm gördüm, bekleyin.
Eğlenmeye hazır mıyız? Oy, biraz soluklanalım.
Bravo.
Ha.
Bravo takım.
Çaça. Balkonda yani be.
Beyler
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum balkonda adam diyorum.
ulti yedim.
Oraya atlıyorsunuz lan.
Kral şeyi almak için malzemeyi.
Geliyor geliyor.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Aa saldır saldır. Adamsın be.
Bravo be.
Helal. Helal.
Adam adam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Bir düşman kaldı.
Reis sakin ol. Ses verme aman reis.
Sen gelecek. Balkondan gelebilir.
Bekle, oradan gelecek, evet oradan gelecek. Bravo be. Çok kötü oynadım ya.
Aa adamsın lan.
Aha salak salak.
Sen nereye gidiyorsun lan geri zekalı? Seni gidi köpek.
Kolay gelsin.
Eyvallah kardeş. Of neler yapıyorum.
Soldan gelecek.
Soldan. Adamsın.
Oh.
Bu ne yapıyor lan böyle?
Son otuz saniye.
Cin altmış el.
Gösterme gösterme. Gösterme lan.
Bir düşman kaldı.
Allah.
Ne yapıyorsun?
Aynen.
Fatih abi adam beni buradan vurdu.
Bir düşman kaldı.
Bir daha.
Bu be.
Gemici Games.
B. B.
Çok iyi.
Spike düştü, çok iyi.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Bravo.
A.
Gördün. Bravo.
İşte bu be. İşte
Biri daha geldi.
Bir düşman kaldı.
Ana.
Oh. Beyler bizde bitti.
Bitti ya. Bitti. Ölme lan ölme.
Tek tabanca.
çok iyi be.
Gösterme daha iyi kanka. Gösterme daha iyi.
Of.
Oo.
Fotoğraf.
Bir düşman kaldı.
Oh.
İzliyorum kanka. Orada orada o da. Gördün yerini.
Orada gördün.
Gene aynı yerde bence.
Bence de.
Kimin kurması gerekiyor?
Son otuz saniye.
Evet, kurması lazım. Bırak, boş ver.
A'ya gidebilir mi? Spike nerede?
Tek tabanca.
İyi be, süper.
Adamsın be. Adamsın.
Biraz geri çıksan avukat. Sen oradan. Çık. Vur onu. Helal.
Adamsın be avukat. Helal olsun be.
Güm.
B'de ayak sesi.
Bir düşman kaldı.
B'de mi ayakçısı adamı? B.
Bitti.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Hadi abi geri gel. Geri gel.
Kovalamam zaten kanka. Arkayı ben tutuyorum. Oğlum niye buradan ayrıldın? Gelsene.
Son on saniye.
Lan oğlum vur şunu be. Oo, shit.
Bot.
Yes be.
Bir düşman kaldı.
Dedim maalesef.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Çok iyi be.
Çok iyi.
Oğlum bu cin bir değişik şeyler yapıyor ama. Aha. Aha. Aha.
Bir düşman kaldı.
Ben de çözemiyorum abi.
Aha! Acıttı mı? Ha, acıttı mı o kapıdan atlayıp atlayıp duruyordun?
Yeni cezalandırdım.